Tamam. Evet, burası Muğla Dalaman. Dalaman Akkaya. Dalaman'a sekiz kilometre uzaklıkta, havaalanına on iki kilometre uzaklıkta Dalaman'ın çok şirin güzel bir mahallesidir. Karşıda gördüğünüz baraj dört seneden beri hizmet vermekte ve çevrede turizmi, e, su turizmi olsun, balıkçılık turizmi olsun e, geliştirmiştir. Gördüğünüz evler e, Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımız ağırlıklı olarak kalmaktadır. Yazları tatil için tercih edilen e, bir yer konumuna haline gelmiştir. Her türlü doğa sporu,
Villası olduğunu da söyle.
avcılık, rafting, su sporları, yürüyüş parkurları mevcuttur. Dalaman merkezi bir konumdadır. Muğla'nın on iki ilçesinden birisidir ve Marmaris, Fethiye, Ölüdeniz, Dalyan Kaunos, Datça, Göcek e, bu tür dünyaca tanınmış turizm merkezlerinin tam ortasında olduğu için her yere ulaşımı çok rahattır. Uçakla indikten sonra on dakika içerisinde Akkaya, en geç bir saat içerisinde de e, turizm merkezlerine ulaşım sağlanmaktadır. O yönden çok tercih edilen, revaçta bir beldemizdir.
Evet. Şimdi Akkaya'da e, bizim üç parça yerimiz var. Görmek olduğunuz yer karşıdaki villanın üst tarafından başlıyor. Aşağıya doğru devam etmektedir. Toplam alan seksen dört bin metrekare. Manzara göl manzarasıdır. Yamacında yine ormanlık alan mevcuttur. Ve bu tepenin arkasında da Göcek, on iki Adalar, Yassı Adalar manzarası bulunmaktadır. Fethiye'ye kadar hava açık olduğu zamanlar gözükebilir. Evet, şimdi biraz önce anlatmış olduğum seksen dört bin metrekarelik yeri tekrar görüntülüyoruz.
Tabii ya.
Ve devamında şimdi e, görüntülerin içerisine girmiş olan iki yüz otuz yedi bin metrekarelik yer başlamıştır. Ve aşağıda gölün e, kenarına kadar bu yer devam etmektedir.
Kenarda var var.
Düz araziler ve eğimli araziler mevcuttur.
Kenarda.
Tekrar anlatayım.
İngilizlerin yapılaşmasını da söyle şey. İngilizler evleri şeyleri söyle diyor.
Onları filan anlattım. İşte buradaki evlerde yabancılar, Avrupalı, Avrupa'dan gelmiş Türk ve yabancı e, tatilciler bulunmaktadır. Çok güzel tercih edilen su sporları, yüzme, rafting, su kayağı, trekking yapılmaktadır. Ayrıca burada Gökova sahilinde rüzgar sörfü ve e, Ölüdeniz'de de yamaç paraşütü yapılacak olan yerlere e, özel arabayla kırk beş dakikalık bir mesafede bulunmaktadır.
Hı?
Dalaman ve Akkaya. Evet, şimdi tekrar iki yüz otuz yedi bin metrekarelik yerin yakınına geldik. Biraz önce uzaktan kuş başı, kuş bakışı olarak çekmiştik. Şimdi kenarındayız. Şu önümüzdeki evlerden sonra arazimiz başlıyor ve aşağı gölün kenarına doğru kadar uzanıyor. Ve görmekte olduğunuz şimdi balık çiftlikleri vardır burada. Devlet tarafından işletiliyor.
Hem toprak olarak hem su olarak son derece verimli arazi yapısı vardır, toprak yapısı vardır Dalaman'ın. Türkiye'nin en iyi üretme çiftlikleri, tarım arazileri Dalaman'da mevcuttur. Evet, şu anda arazinin için, içerisindeyiz. Arazinin de sağında solunda bu şekilde villalar inşa edilmiştir. Son derece kullanışlı lüks bu yapılarda Avrupalı vatandaşlarımız.
Şunun havuzunu mavuzunu alın da.
Evet, şimdi tekrar size burada yapılan değişik villa örneklerinden görüntülenmekte. Burada her türlü e, binanın e, görünüş şekilde Türkiye'nin e, her birçok yerindeki mimari özelliklere e, Dalaman'da rastlayabiliriz. İmar kanununda herhangi bir kısıtlama bulunmamaktadır. Buraya en fazla üç kat izin verilmektedir. Ama gelen insanlar, vatandaşlar, misafirlerimiz iki kat veyahut da tek katlı e, evler tercih etmektedir.
Şimdi
En kullanışlısı da iki katlı villalardır.
Evet. Hemen gölet
Şu anda e, iki yüz otuz yedi bin metrekarelik yerimizin tam içindeyiz. Görmüş olduğunuz yerden başlayaraktan sol tarafta tatil yapan e, turizm misafirlerimiz var, yabancı. Onların e, yoğunlukta olduğu villalar. Bunların hepsinin havuzları, otoparkları mevcuttur. Ve yer e, yukarıya doğru, yamaçlara doğru devam etmektedir. Çamların arasında.
Çok güzel yürüyüş parkurları falan mevcuttur. Bölgede yabancılara hitap edecek, gelen insanlar tatillerini çok rahat bir şekilde geçirebilecek restoran olsun, at çiftliği, su sporları e, yapılabilecek yerler, işletmeler mevcuttur. Transfer ve araba kiralama sıkıntısı yaşanmamaktadır Dalaman'da. Evet, sizlere her açıdan e, arazimizin görüntülerini çekmeye çalıştık. Şu anda arazimizin gölü, gölle birleştiği yerdeyiz. Hemen arka tarafımızda biraz önce görüntüsünü gö- göreceksiniz. Göl var. Zeytin ağaçları arazimizin içerisinde bulunmaktadır. Ve biraz önce göstermiş olduğum yine e, yabancılara ait tatilcilerin villaları ve yan tarafında vadiye uzanan, yamacı doğru yukarıya doğru uzanan iki yüz otuz yedi bin metrekarelik arazimiz. Dağ arka tarafında dağ manzara, ön tarafında da biraz önce ilk görüntülerdeki gibi göl manzarası mevcuttur.
Evet.
Biraz önce alt taraftan gölün kıyısından çekmiş olduğumuz villaların yanına geldik. Ve şu anda da gölü görmektesiniz. Bu eşsiz manzara
Ona bak arabanın
içerisinde hemen aşağı tarafta da bizim yerimiz mevcuttur. Tamam abi, abi. Tekrar yukarıda ayrı bir e, site mevcuttur.
Bu gölü de
Görüntülerde. Şimdi biraz sonra oraya doğru gideceğiz.
Şu yolu kullanaraktan şu aşağıda tekrar alalım orayı. At çiftliğimizin olduğu yer ahır mevcutu bulunmaktadır. Ve zeytin ağaçları son derece doğal ve organiktir. Tam olarak doğayla iç içe bir yaşam.
Röportaj yap, yerin buraya kadar uzandığını söyle.
Evet, çamların arasında
Danimarka müdiresi var şeyde.
doğayla iç içe bir yaşam. Eşsiz bir manzara, bol oksijen, sağlıklı, uzun bir yaşam vaat ediyor Dalaman Akkaya.